Hans ve Hasan Citroen Ami sipariş edecektir.
And this is the new Citroen Ami.
Citroen, Citroen, Citroen. Citroen! Efendim abi?
You can't break me, never make me bust us off the beats. This outlaw style got a brother off the street.
Hans bin altı yüz euro, Hasan ise beş bin lira net ücret almaktadır. İkisinin de cebinde maaşlarının on katı kadar da nakit mevcuttur. Hans Almanya'da araştırma yapar. Bu araç yaklaşık altı bin euro civarındadır. Elindeki nakdin bir kısmıyla bu aracı alır. Kalanıyla da krallar gibi tatil yapar. Hasan da kendi ülkesinde araştırma yapar. Elindeki elli bin lirayı düştükten sonra kalan para için bir finansmana ihtiyaç duyar ve finansman için araştırmaya başlar. Aylık ödemeleri yaklaşık maaşından fazla çıkar. Bu arabayı alamaz. Ama Hasan'ın net bir şekilde bildiği bir şey vardır.
Öyleyse buyurun.
Hans hala onu sessiz sessiz, ılık ılık, kıs kıs kıskanmaktadır.
And this is the new Citroen Ami.